Herkese merhaba. İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market'in aldıkça aldıran ürünler kataloğunda dikkat çeken fırsatlar var. Gelin birlikte göz atalım. M F Product Powerbank üç yüz kırk dokuz T L yerine iki yüz doksan dokuz T L. M F Product kablosuz speaker üç yüz yirmi beş T L yerine iki yüz yetmiş dokuz T L. M F Product araç telefon tutucu yüz kırk dokuz T L yerine yüz yirmi dokuz T L. M F Product tablet tutucu üç yüz yirmi beş T L yerine iki yüz yetmiş dokuz T L. M F Product kablolu kulak içi kulaklık yüz yirmi beş T L yerine yüz dokuz T L. M F Product kablosuz T V S kulaklık üç yüz yirmi beş T L yerine iki yüz yetmiş dokuz T L. Polo Smart T V S kablosuz kulak içi kulaklık üç yüz doksan dokuz T L yerine üç yüz yetmiş dokuz T L. Polo Smart T V S kablosuz kulak içi kulaklık dört yüz yirmi beş T L yerine üç yüz yetmiş dokuz T L. Polo Smart akıllı bileklik iki yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine iki yüz kırk dört T L doksan kuruş. Blaupunkt T V S kablosuz kulaklık yedi yüz yirmi beş T L yerine altı yüz doksan dokuz T L. Polo Smart kablolu kulak içi kulaklık yüz yirmi beş T L yerine doksan dokuz T L. Listen kablolu klavye yüz doksan dokuz T L yerine yüz doksan dört T L doksan kuruş. Naudica Sonic yüz temizleme cihazı üç yüz doksan dokuz T L. Naudica kablosuz şarj cihazı üç yüz doksan dokuz T L yerine üç yüz elli dokuz T L. Urve çanta boyu aynalı makyaj kutusu yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Urve House by House makyaj malzemeleri organizeri yüz doksan dokuz T L. Birtex Kokana havlulu mutfak önlüğü yüz yetmiş dokuz T L. Birtex Kokana mutfak önlüğü çeşitleri doksan dokuz T L. Birtex Kokana battaniye tek kişilik iki yüz yetmiş dokuz T L, çift kişilik üç yüz yetmiş dokuz T L. Boetti Francesca kalpli kek kalıbı seti doksan dört T L doksan kuruş. Urve Tork su pompası altmış yedi T L elli kuruş. Urve beş bıçaklı rondo yüz kırk dokuz T L. Papilla Ragnar yirmi yirmi dört santim ikili eko tava seti yüz kırk dokuz T L. Papilla Radio yirmi sekiz santim balıkmatik tava üç yüz kırk dokuz T L. Papilla Ragnar on sekiz ve yirmi santim eko sahan seti üç yüz kırk dokuz T L. Papilla Pedro yirmi santim sahan ve yirmi altı santim eko tava seti üç yüz kırk dokuz T L. Mehtap yirmi iki santim granit derin tencere dört yüz on dokuz T L. Mehtap on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santim tava seti dört yüz otuz dokuz T L. Mehtap on altı santim granit kaçarola yüz yetmiş dokuz T L.
Mehtap on altı santim granit sahan yüz yetmiş dört T L elli kuruş. Mehtap yirmi dört santim granit tava iki yüz on dokuz T L. Sarex Türk kahvesi makinesi bin iki yüz kırk dokuz T L yerine bin doksan dokuz T L. Sarex Soley buharlı ütü dokuz yüz doksan dokuz T L yerine dokuz yüz kırk dokuz T L. Sarex Stelle saç kurutma makinesi yedi yüz seksen dokuz T L yerine yedi yüz kırk dokuz T L. Sarex Elite Blender sekiz yüz yirmi beş T L yerine yedi yüz doksan dokuz T L. Sarex Soft Clean dikey elektrikli süpürge bin yüz doksan dokuz T L yerine bin doksan dokuz T L. Sarex Mega Power Cyclone filtreli elektrikli süpürge iki bin yedi yüz doksan dokuz T L yerine iki bin altı yüz doksan dokuz T L. Hometech elektrikli yatay ısıtıcı dokuz yüz kırk dokuz T L yerine yedi yüz doksan dokuz T L. Hometech elektrikli dikey ısıtıcı bin dört yüz doksan dokuz T L yerine bin üç yüz doksan dokuz T L. Polo Smart L E D göstergeli dijital termos üç yüz doksan dokuz T L yerine üç yüz kırk dokuz T L. House Pratik otantik mozaik lamba yedi yüz doksan dokuz T L. Ofis Bazar iki kapak sekiz bölmeli dolap bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Ofis Bazar çekmeceli ekmeklik bin dört yüz doksan dokuz T L. Ofis Bazar makyaj masası bin yedi yüz doksan beş T L. Ofis Bazar üç katlı modern ayakkabılık bin beş yüz doksan dokuz T L. Smart Tools tamir seti otuz beş parça altmış beş santim dört yüz kırk dokuz T L. Prenses ve Unicorn masaüstü mutfak seti on beş parça kırk beş santim iki yüz doksan dokuz T L. Uçar sesli ışıklı kozmetik seti üç yüz doksan dokuz T L. Uçar pastalı çay seti yüz otuz dokuz T L. Uçar pastalı şirin bebek üç yüz yirmi beş T L. Uçar City çek bırak yarış arabası kırk dokuz T L doksan kuruş. Uçar City Formula bir yarış seti üç yüz kırk dokuz T L. Uçar City on sekiz santim itfaiye seti iki yüz doksan dokuz T L. Uçar City on sekiz santim hastane seti iki yüz doksan dokuz T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.